Sizlere normalde bu videonun aslında e, uzun vadede Bitcoin'in hep yükseleceğine dair o gün bir video paylaşmıştım. Bugün daha net olması için şöyle bir şey söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar bakın, e, şöyle baktığınız zaman önümüzde aylık bir Bitcoin grafiği var. E, aylıkta şimdi B T C'nin hep yükseldiğini görüyorsunuz. Şu trend özellikle e, şurada birkaç ay düşüş, ondan sonra tekrar mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, işte on dört, on beş. Yaklaşık on beş ay Bitcoin trendinde düşüş yaşamış. Ondan sonra hafiften bakın tekrardan yükselişine başlamış. Şöyle e, uzun vadede bakarsak B T C'nin nereden geldiğini hep beraber biz buradan görürüz. İşte e, şu an bu grafik aylık grafiği gösterdiği için tüm zaman dilimlerini, on yıllık zaman dilimini göstermiyor. Sadece burada işte iki bin yirminin grafiği var. Bakın iki bin yirmi, iki bin yirmi birde üç bin dolar olan Bitcoin bugün altmış beş bin dolar. Arkadaşlar beş yıl sonra acaba Bitcoin nerelere gelecek? Hatta on yıl sonra. Ee, inanın bunu tahmin edemeyiz. Çünkü sınırlı arzı var ve bu sınırlı arzından yana, e, piyasada bayağı bir haberle beraber yoğuntulan B T C var. Özellikle borsaların, özellikle bakın BlackRock, Fidelity, işte büyük şirketlerin devreye girmesi aslında bir açıdan, e, kripto camiası için çok iyi. Özellikle devletlerin artık bu işe girmesi, El Salvador gibi devletlerin, e, MicroStrategy gibi büyük şirketlerin, BlackRock gibi büyük fon yöneticisi, e, şirketlerin, kurumsal şirketlerin bu işin içine girmesi, inanın, e, işin perspektif açısından bakışına baktığımız zaman biz aslında uzun vadede hep bir yükseliş trendini görüyoruz. Şimdi benim bu boğada Bitcoin için beklentim ne? Arkadaşlar ben bu boğada Bitcoin'de bir yüz kırk bin doları beklerim açıkçası. Hani öyle fazla uçuk abartmak istemiyorum. üç yüz bin, beş yüz bin, bazıları diyor bir milyon dolar. Yani öyle kendimi aşmak istemem ama yüz kırk bin dolar beklentim var açıkçası Bitcoin tarafında. Şimdi yüz kırk bin dolar beklentim ne zaman daha tam yerine oturur? Yani şu anlık değil de uzun vade için konuşuyoruz. Eğer B T C yetmiş üç bin doların üstünde kapanışlar yaparsa, özellikle şu çizdiğimiz range high, yani, e, range bölgesinde büyük bir accumulation yaparsa fiyat buradan, e, seker arkadaşlar, yüz kırk bin dolara doğru gider. Bunu hiçbir zaman unutmayın. A T H'ını tamamlar. E, ondan sonra tekrardan şu grafiğin muhtemelen siz burada örneğini şu yatay trendde, yani bu trendi görüyorsunuz, farkındasınız bakın, yükseliş düşüş. Bu trendin buradaki E, rol model halini muhtemelen de burada görürsünüz. Aa, işte seneye de yani geçen artık gelecek boğa, yani bu boğadan daha bu boğa bitmedi. Daha da başlamadı doğru düzgün altcoin'ler için. Bu boğadan sonra <laughs> Bitcoin her düşüşünde ya da her yükselişinde ben B T C toplayacağım her fiyattan. Ee, inanın arkadaşlar, miktarı benim için önemlidir. Attığım meblağ da önemlidir. Sadece ortalama maliyetlerimi düşürüp hani inanın Bitcoin'in on, on beş, yirmi yıl sonra belki benim için en güzel yatırım olduğunu düşünebileceğim bir noktaya gelebilir. Onun için ben de uzun vadede B T C'ye hep yatırım yapan insanlardan birisi. Hiçbir zaman da beni üzmedi arkadaşlar. Hiç unutmam. Ben e, bin dolara B T C alıp sattığımı hatırlarım. Hani bugünkü aklım olsaydı keşke diyorum o bin dolarlık B T C'yi satmasaydım. Altcoin'ler için aynısını diyemem. Bakın e, altcoin'ler için aynısını diyemem, diyemem. Ethereum için aynısını diyebilirim. Çünkü Ethereum sağlam. Ethereum her dönem ayakta duruyor arkadaşlar. Ethereum'da, Bitcoin'de. Yani bunlar insanı üzmeyecek seviyelerde ola-, olduğu zaman alışları insanı da korkutmaz. E, riskinizi de kendinizi de ona göre yönetiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Alışınızı yapıyorsunuz. Yolunuzu ilerliyorsunuz. Ee, dediğim gibi benim bu boğada Bitcoin için beklentim budur. Ee, sizin de yorumlar kısmına bir yorum bırakmanızı, sizin de beklentinizi öğrenmek istiyorum. Lütfen yorumlara da bir yorum yazarsanız Bitcoin için beklentinizi, elimden geldiğince bir şeyler yazmaya çalışacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Telegram kanalımda da zaten Bitcoin hakkında konuşuyoruz. Profildeki linkten ya da açıklamalarda bulunan linkten Telegram kanalıma, Instagram'a, Twitter adreslerime bakabilirsiniz. Telegram hakkında zaten bir Bitcoin hakkında da yaptığımız vadeli işlemlere de bakabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Not eklemek istiyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esenlikle görüşmek üzere.